Sınavda zaten sorulan belli konular var. Tüm konuları bilmemin bir anlamı yok. Niye tüm konuları yetiştirmeye çalışayım? Sadece konuların belli ana fikirleri var, belli ayrıntıları var. Onları yetiştiririm. Ve bazı konulardan da ben kendime es hakkı tanırım. Mesela benim hedefim, sıralamam işte girmem için 80 net yapmam lazım. O zaman benim 40 netlik cepte bir hakkım var. Hadi 40 demeyelim. En azından benim yani 15-20 sorun olduğu konuyu bırakma hakkım var. Kendine bunu tanı. Eğer böyle bir hakkın varsa o zaman hepsini yetiştirmenin bir anlamı da yok. Bir. İkincisi, yetiştiremeyeceksin, yetiştiremeyeceksin diyor ya. Yani bir kere bu sesi etiketliyorsun. İçinden de bir ses de hayır yapabilirsin. Tüm konuları bitirmeden de yetiştirebilirsin sesini odağını çekeceksin. Bu sesler çıkacak. Tabii bu yetersizlik duygularıyla da ilişkili. Onları çözmen de lazım. Bunun değişmesi için. Ama odağını buraya getiriyorsun. Bu sesi güçlendirmek için de eylem yapıyorsun. Nasıl eylem yapıyorsun? Bir kere zaten şu güne kadar çok fazla konu çalıştın, ders çalıştın, çok fazla soru çözdün. Bu soruların hepsinde yapamadığın sorulardaki nüans bilgileri öğrendiğin zaman zaten netin 40-50 ise, yani bir sene çalıştıysan, mezuna kaldıysan ya da 3-5 aydır çalışıyorsan bu 3-5 aydaki bilemediğin şeyleri pekiştirirsen 40-50 net olur, 60-70-80 net olur. Yani 40-50'den 60-70'e 80'e çıkarsın. Yani netin çok hızlı bir şekilde artar. Nasıl artar? ÇSS yaparak artar. Noktasal çalışarak artar. Konu çalışmayı bırakıp konunun noktasını, konunun nüansını öğrenerek artar. Ve iyi kaliteli kaynakları çözerek, iyi kaliteli kaynakları öğrenerek çözerek ve bu bilgileri tekrar tekrar kafana yerleştirerek ve konu önceliklendirerek. Konu önceliklendirme nedir? Birincisi S hakkı yine vereceksin kendine. Hep bunlar, bu saydıklarım esnek düşünme oluyor. S hakkı nedir? Ya benim zaten hedefim 90 net yapmak. O zaman benim mesela coğrafyadan 3-5 soru bilmesem de olur. Coğrafyam iyi değilse. Dil bilgisinden 5-6 tane soru yapamasam da olur. Diğerlerini iyi yapayım. Bu birinci S, matematik için de aynı şey olabilir ama bunu da yine çok önermiyorum. Niye önermiyorum? Çünkü o 3-5 soruyu da kısa bir çalışmayla, kısa ve öz bir çalışmayla ve onun korkmadan üzerine gidersen buna da gerek kalmaz. Ancak şunu net yapmanı öneririm. Çıkmış soruların konuları, çıkmış soruların soru tipleri, konunun soru tipleri. Bunları kafana net bir şekilde yerleştireceksin. O sorulardaki bilgileri öğreneceksin. O soruların çözüm yöntemini iyice beynine yerleştireceksin. Bunları yerleştirdiğin zaman artık bayağı hızlı bir ilerleme gerçekleşecek. Direkt noktasal çalışacaksın. Nokta atışlık yerlere çalışmış olacaksın. Yani direkt tüm konudaki yüzlerce bilgi öğrenmek yerine en önemli 10 bilgiyi öğrenerek ilerleyeceksin. Ve doğru kaynakları çözerek, doğru kaynakları öğrenerek çözerek, öğrenerek çalışarak, soru çözmeyi bırakıp öğrenmeye odaklanarak, deneme çözmeyi bırakıp gelişmeye odaklanarak çalıştığın zaman zaten yetişmeme diye bir ihtimal yok. Ki senin yetiştireceğin şey de zaten hedeflediğin üniversitenin neti olması lazım. Hedeflediğin üniversitenin neti 90. O zaman Önce bir 90'la 60 nete kadar kendini ilerletmen gerekiyor. Yani rasyonel bir şekilde düşünürsek. Çünkü 3 senedir mesela oranın aldığı net aralığı belli. Yani oraya giren sıralamadaki öğrencilerin net aralığı belli. O zaman öncelikle bu net aralığına çıkman lazım. Bu net aralığına çıkmanın yolu da öğrenerek çalışma, gelişmeyle çalışmayla olacaktır. Ve daha başka birçok verdiğim taktiği kullanarak olacaktır. Şimdi korku alanından, korkuların üzerine gidiyorsun. Zorlandığın konuların sana zor gelen böyle korkutan sorularla uğraşıyorsun. Sil çöz, sil çöz. Yani inatlaşman lazım sorularla. Deneme çözerken inatlaşma yalnız. Sadece ÇSS yaparken mesela inatlaş. Ve inatlaşman da şöyle olsun. Bilmediğini kabullenerek inatlaş. Artı çözümü izledin. Çözümü yaparken inatlaş. Yani bilmiyorsun çözümü. Hiçbir aklına bir şey gelmiyor. O soruyla cebelleşmenin bir anlamı yok. Ha, çok vaktin varsa uğraş. Ancak vaktin az kaldığı dönemlerde 6 ay kalmış ya da işte 3 ay kalmış, 2 ay kalmış, artık çözümden öğrenmen lazım. Ama pekiştirene kadar üzerine gitmen lazım. Tamam mı? Bu da şeydi. Korkuların, korktuğun sorularla, korktuğun konuların üzerine gittin. Bunları pekiştirdin, güçlendirdin. Ve artık yani korktuğun alandan çıkmış oldun. Korkuların, korktuğun şeylerin üzerine gittin. Yani zihnini sana yapamazsın, olmayacak, edemeyeceksin dediği seslere meydan okuyup ve sana böyle korkutan, zorlayan challenge'ları, zorlukların üstüne gide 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 bu korkularından azade olacaksın. Bu şikayet ettiğin şeyleri değiştirerek, varsayımlarını ve güncelleyerek, mutsuzluk yaratan senin hayatında şeyleri hayatında değiştirerek ne olacak? Korkularından özgürleşeceksin ve öğrenme alanına geçmiş olacaksın.